Şu alttan alta doğru çeksem sokacağım. Evet arkadaşlar, bugün Cossacks 3'ü oynayacağız. Önceden çekmiştim. Kartlar kısmından o videoya ulaşabilirsiniz. Çekmiştim, siz de beğenmişsiniz ve çekmedim. Sonra neden çekmedim? Bu güzel soru. Bunu kendime bir sormam lazım. Bilmiyorum, hani Warband o kadar kendimi kaptırmışım ki çekmemişim. Ama çok güzel bir oyun. Hani bayağı güzel bir oyun. Bayağı böyle. Bayağı ne ama. Neyse. Yani <laughs> evet, bayağı güzel bir oyun. Dün tekrar oynadım, böyle canım sıkıldı, gireyim oynayayım dedim. Dedim ki sonra ben bunun serisini niye çekmiyorum? Hani o kadar isteyen de vardı, niye çekmedim dedim. Bir daha kendim oynadım. Şimdi sıfırdan tekrar sizinle birlikte oynayayım dedim. Hatta öncekine devam edelim lan. Değil mi? Harbi ben niye uğraşıyorum ki? Öncekine devam edelim. <laughs> Atlara bakar mısın? Furkan. Hani adımı zorla Türkçe yapmışım anasını. Gökdoğan. Evet. Bunu oynamış. Buradan devam ediyoruz abi. Geçen de biliyorsunuz bayağı oldu gerçi oynayalı da. Bir birliğe saldırmıştık. Osmanlıyız biz. Türkleriz. Bir birliğe saldırmıştık. Sonra ne oldu bilmiyorum. Hani hatırlamıyorum. Sur falan yapıyorduk. Böyle değişik şeyler yapıyorduk. Bu bölümde tekrar onu bir görmüş olacağız. Bak Cosacks'ları görüyor musun? Cosacks'ları anlatayım. Evet, yeni bir tarihi şey. Bu arada aşağıdan benim de mensup olduğum Vakfın Tarih YouTube kanalına abone olun. Hani onu aşağıya koyacağım, abone olabilirsiniz. Onun da yöneticisi benim. Orada videolar falan paylaşıyorum arada. Dur bir şunu durdur. Onda abone olursanız sevinirim. Orada yeni tarih videolar gelecek çünkü kanalın bir oyun videosu, oyun kanalı. O yüzden burada pek hani önceden paylaştım tarih videolar ama diğer kanaldan devam edeceğim tarih videoları falan yapmaya. Tarih öğrencisiyim zaten, size daha önceden söylemiştim. Hani onunla ilgili isterseniz de bahsederim. Cosacks'tan bahsedecektim. Evet, Cosacks'tan bahsedeyim mi abi? Şimdi Cossacks derken Kazaklardan bahsediyorlar ama Rus Kazaklardan bahsediyorlar. Şimdi Rus Kazaklar ne diyeceksiniz? Evet, Rus Kazaklar ne? Burada kaç kişi çalışıyor lan? Benim bir altın yeri bulmam lazım. Aha bak, burası çok iyi. Neredeyiz biz? Burada adamlar vardı boşta. Ha. Bunlar Rus Kazakları ama kökenleri Kuman Türkleri, yani Kıpçaklara dayanıyor. Ama bunlar asimile olmuş Türkler. Hani Rus Kazakları deyip birileri size bunlar Rus Kazakları, hani bizim Kazak Türkleri değil derse de onlara kökenlerin onların da aslında Kuman Türklerine dayandığını söyleyebilirsiniz. Ama sonradan bunlar maalesef bu Türkler asimile olmuşlar. Tabi şeyler de Kazakistan Türkleri normal asimile olmamış Türkler. Hani Cossacks oradan geliyor. Zaten bunları Ruslar şey gibi yetiştiriyor. Türkler gibi yetiştiriyor. Hani videonun başındaki o ana ekranda zaten görmüşsünüzdür. Aynı Osmanlı ağır abisi gibi falan takılıyorlar. Bayağı özentiler yani. Bu arada bizim şu yeri yok ediyorlardı bak, kardeş yerimizi. Oraya toparlamak için ben oraya birlik gönderiyordum.
Bayağı da sağlam birlik gönderiyormuşum yani. Şunu alıp kardeşlerimizi korumaya gideceğiz. Kardeşlerim dedim ama bu maviler kim? İsveç büyük ihtimal. Aynen İsveç. Olsun abi. Düşman mı? Hadi be. Hadi be düşman. Gençler savaş var. Gençler savaş var. Atlıları sonradan göndereceğim. Atlarım benim çabuk ölüyor. Atlılar gelin abi. Atlar gelin. Atlılar gelin. Bulaşmayın abi. Atlılar bulaşmayın. Gençler vurun. Gençler vurun. Gençler vurun. Atlarım gidin hadi. Yeniçeriler. Yeniçeriler alın şunları. Alayını pert ettik. Alayını pert ettik. Adamız biz. Biz adamız. Yalnız bayağı da kayıp verdik ha. Allah rahmet eylesin hepsine. Oyunu kaydedin de bir aksilik çıkmasın abi. Hemen savaş başladık. Çok seviyorum. Böyle olayları çok seviyorum abi. Daha kim kaldı? Ha dedim ne oluyor? O zaman ben şu geçiş yoluna kalayım. Bizim grupla bizim İsveç tayfasıyla kendi topraklarımız arasındaki kısımda durayım. Daha güzel olur. Hani oraya tamamen korumuş gibi olurum. Buraya atlarım geldi, güzel. Ha benim birliklerimi sağlamlaştırmam lazım. O yüzden şunların özelliklerini geliştireceğim. Tamam. Bakalım şuradan adamlar çıkmış, güzel. Bu adamları nereye verelim abi? Bizim neyimiz eksik? Altınımız eksik ve demir. Şuraya önce ne yapalım? Bir tane ufak bir kulübe gibi bir şey yapalım ki buraya taşısınlar bizim taşları. Onun dışında burada 4 kişi çalışıyor. Burada neden 4 kişi çalışıyor? Hemen hemen gönder hemen. Şu 4 yazıyor abi sol üstteki en üstten 3. kısımda. Orada yani diyor ki buradaki madenlerde boş insanlar var. Bak 4 tane madende boş yer varmış. Git oraya doldur diyor. Biz de ne yapacağız? Orayı dolduracağız. Gidin abi siz de şuraya dalın. 21 tane boşta benim adamım varmış. Dayıcım siz niye yapmıyorsunuz? Ha, bak surları bizimkiler yapıyor abi. Ben surları ne yapacağım? Genişleteceğim. Siz şöyle bir gelin. Şuradan başlayın abi. Şuraya doğru. Heh, bunu yaptıktan sonra da ne yapın? Bunu yaptıktan sonra şöyle yapın. Evet adamsınız. Hadi yardırın. Bitecek orası hadi. Birliklerimi de çıkartıyorum güzel güzel. Abi fiziksel antrenman. Benim var ya, Yeniçeriler efsane oluyor, efsane. Hani demedi demeyin yani. Onun için ben teknolojimi falan geliştireyim mi? Minare nerede? Dur atlarımınkini bir geliştireyim. Minare nerede? Heh, minare burada. Teknolojimizi geliştirelim abi. Onun için benim yapmadığım bir şey var mı diye ona bakacağım. Şu anda da en güçlü ikinciyiz. Güzel. Ha, meydan okuyoruz herkese. Hayırdır yani.
Tamam, burada ne eksik? O burada da adamlarım çıkacak. Daha bir sürü adam çıkacak lan. 6 tane köylümüz falan çıkacak. Tamam, bunlar çalışanlar çıksın bir. 9 tane çalışmıyor. Kim çalışmıyor oğlum? Hadi kim çalışmıyor yani? Bir bulun bakayım onları bana. Oğlum siz çalışsanız da salaklar. Allah Allah. Bakayım şöyle çalışmayan etrafta görürsem acımayacağım. Siz gelin abi, siz şu tarafa. Yeni açtığım yere gidin. Hep tarımı orada yapıyorsunuz. Ayıp değil mi? Tam burada da kapı yapayım lan. Kapısız kapısız takılmasınlar. Şimdi gelişiyoruz abi, güzel lan. Bir sıkıntı yok gibi. Şuraya bakıyorum. Şunları geliştirin abi. Geliştirin. Özelliklerimiz gelişsin. Benim 7 tane daha böyle çalışmayan boş adamım varmış. Nerede onlar? Hemen bulacağım onları. Bakıyorum şöyle bir araştıralım abi. Hani hayırdır? Ne yapıyorsunuz boş boş anasını satayım? Ne yapabilirsiniz yani? Beni çıldırtmayın. Çalış çalış çalış. Ben bir toplayayım onları bir yerde. Nerede olduklarını anlamadım ama olsun. Ha, ev yapmam lazım benim. Şöyle güvenli yere evimizi yapalım abi. Hani düşmanın ulaşamayacağı yere direkt evimizi yapalım. Bu arada İsveç kısmına bakalım bizimkiler ne yapıyor. Tamam. Herhangi bir saldırı durumunda buradaki adamlarım yardıma koşacak. Onun dışında şuraya doğru geleyim ben. Asker açıdan bir sıkıntım yok gibi. Ama şu evi çabuk yapmaları lazım. Tamam. Çok güzel. Şimdi buradan bir tane köylüm çıksın. Ona da bir şeyler yaptıracağım. Dayıcım sen mi gel mesela? Sen mi gel? Sen de şuraya direkt evi yap. O evi yapan ergenler nerede? Heh, gelin abicim. Yalnız evi yapanlar başka yerdeydi lan. Hep karıştırdım bak. Neyse. Siz şimdi ne oldu? Maden mi bitti anasını satayım? Ne yapıyorsunuz? Sizin altın madeni falan arayın gençler ya. Hadi. Altın madeni lazım çünkü bize. Git sen de şuraya ev yap. Hadi bakayım, hadi çalışın çalışın çalışın. Atlarıma bakayım, atlarıma bakayım. Evet. Aslanlarım, yiğitlerim, sipahilerim benim be. Özelliklerini geliştirdiniz mi şunların? Hepsinin özelliklerini geliştirin abi. Hadi bakalım. Bak hazırda bir sürü atlım var. Aha düşman. Aha düşman gördüm. Gençler Allahu Ekber gençler. Gençler Allahu Ekber edalarıyla gidiyorsunuz hadi. Bizim adamlara saldıracaklar. Benim birlik göndermem lazım gençler. Şimdi şu atlılarımı alıyorum. Nereye? Şu geçiş bölgemize eski yere gönderiyorum. Çünkü bizimkiler gitti orada, adam bulunması lazım. Haydi yiğitler. Yiğitler gidiyor. Yiğitler giderken oyunu kaydedeyim. Hata falan veriyor bazen anasını satayım. Mala geliyoruz. Haydi yiğitler. Bizimkiler kaçıyor, onlar kovalıyor. Ulan. Ulan İsveç. Senin götünü de ben kurtarıyorum var ya. Dur, atlar çabuk ölüyor. Atları yanlardan saldıracağım. <laughs> Bir de yanlardan saldırınca değişiyor mu lan? Bilmiyorum ya, neyse. Deneyeceğiz.
Kim bunlar? Rusya değil mi? Aynen. Rus pezevenki 90 tane abi. Siz saldırırken ben de şu yandan doğru geleceğim. Haydi sipahiler. Haydi sipahiler. Haydi haydi koşturun abi. Abi gebertin şunları hadi. Hadi. Haydi gençler, haydi gençler. Bir tane sağ bırakmayın onlardan. Haydi. Ulan siz adamsınız be. Ulan görüyorsunuz değil mi? Ulan pezevenkler abi bizi öldürünce de bunlar gidiyor. Akıllanmıyor bu salaklara. Tam bu bölgede bundan sonra benimdir abi. Şuraya doğru geleyim. Altın madeni lazım bana. Bizimkiler altın yerine gidecekti şöyle. Gidemedim. Bulamadınız değil mi salaklar? Gidin şuradan bir altın madeni bir şey bulun ya. Altın lazım bize. Şöyle kendi yurduma bir geleyim. Ha, burada adamlarımız çıkmış, güzel. Siz 3 salak gelin tekrar ev yapın şuraya. 3 salak ne ya? Ulan kendi adamlarıma ne diyorum? Ne kadar kötü bir insanım. Şuraya girişlere tabii kule yapmam lazım. Ne olur ne olmaz diye. Dayıcım yapar mısın? Ha. Gidin oraya siz kule yapın. Onun dışında işsiz adamlar gelsin buraya sur yapsın. Surlar çok önemli abi. Tamam biz ordumuzu güçlendiririz eyvallah da hani bir saldırı durumunda pert olmayalım. Şuraya da birliklerimi göndereyim. Birliklerimi dağıtacağım etrafa hani. Etraftaki korumayı sağlamamız lazım şekilde. Şurada bizim adamlar hala bir şey bulamadı salaklar. Çok güzel. Abicim gidin şuradan altın bulmamız lazım. Hani altın yokluğu çekeceğiz çünkü ileride. Bak altın konusunda şu anda bile sıkıntıya girebiliriz. Tamam siz de gelin şuradan taş. Heh, taşa girin abi. Yalnız ordularım çok efsane bak. Çok efsane ordularım olacak. Şu foot'tan satayım biraz. Nasıl satıyorduk? Bak bunun nasıl satıldığını falan bile unuttum. Lan nasıl satıyorduk bunu? Ha, bunu buna çevirmem lazım. Neye çevireyim? Altına çevireyim abi. Lan bunlar nasıl yapılıyordu? Ha böyle. Ha tamam tamam. Bas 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 bas. Güzel. Şimdi buradaki yiğidoları alayım. Nereye göndereyim? Bunlar da şöyle sınır dışına doğru çıksın. Herhangi bir sıkıntıda yardırsınlar abi. Çok güzel. Çok adamlarımız çalışıyor abi. Siz ne yapıyorsunuz salaklar? Yine bir yer bulamadınız değil mi? Oğlum bir altın yeri. Bunlar kimin lan? Ha bizimkilerin. Aha buldum. Hem de bizimkilerin mekanında bak. Güzel. Madem bizim orada işçilerimiz var abi. Dostumuzun yanında. Oraya da birlikler gönderelim değil mi? Şöyle sağlamdan birlikler göndereceğim de. Abi şu an benim yeniçerilerim sonsuz oldu. Bak gücü sonsuz. Tüm eğitimleri yapıldı. O yüzden yardıracağım onları, göndereceğim şöyle 50 tane falan yapıp. Şuradan da şu Ottoman Pigman'ı yani mızrakçıları göndereceğim.
Burada şu Yiğidoların da şeyini artıralım. Ondan sonra spy'leri de göndereceğim. Spy'lardan şöyle sağlamca bir yapalım. Haydi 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 haydi. Güzel. Bakalım şuradan geliştireceğimiz şeyler varmış. Geliştirelim abi. Bir de birliklerim vardı benim en son. Bu birliklerden hangilerini alalım? Yani Yeniçerilerin hepsini alalım abi. Şöyle bizim bölgeye göndereceğim ben. Bizim dost bölgeye göndereceğim. Sonuçta onlar orada altın işletecekler abi. Haksız mıyım? Bizim 5 tane avel çalışırken diğer ikisi yatıyor. Olmaz. Bak buradaki diğer altın bölgesini almış bizim çakallar. Başka? Aha bak şuraya da biz alırız. Sonuçta dostumuzun bölgesi. Kullanmak lazım. O kadar koruyoruz onları yani. O kadar sağda solda yerlerini koruyorum. Bana ne lan? Hani bana ne? Orayı almamız lazım. Öyle böyle derken abi güçleniyoruz da bak. Bizimkiler de şurayı yapıyor. Şuradan da bir tane kapı. Ben en son nereye yaptım buraya kapı? Oo, kapıyı nereye yaptım lan burada? Bayağı uzun burası. Kapı yapmadım mı ben buraya? Hemen kapı yap abi. O kadar uzun. Kapı olmazsa sıkıntı. Ya da toprağı biraz da büyüsek mi ya? Yapın. Hadi bakalım yapın. İnşa edin hepsini. Şurada 5, şurada 5. Nerede? Hangi madende eksik adam var? Aha burada. Nerede bizim adam, çıkmıyor mu? Adam çıkartın biraz. Hadi. Hadi siz koyun abi o dalgaları. Dalganızı koyun hadi. Dayıcım sen şu şeyini koysana, kendi şeyini. Sen de şu beline taşını koy. Hadi dayıcım hadi biraz hızlı ol hadi. Biliyorum tamam çok biniyor size ama olsun. Hadi. Ha, siz üçünüz gelin abi. Şuraya girin. 3 2 kişi varmış orada. Sırtındaki şeyle gidiyor. Dayıma bak be. Ulan dayım çalışıyor be. Onun dışında şu siz aynen. Siz gidin şurada odun modun kesin. Siz gelenler. Siz de girin abi şu taş dalgasına. Evet. Bizim adam çok salak. Bizim adam sonuncu anasını satayım. Ben ikinciyim ama. Hatta diğerine yaklaştım ben. Ruslar galiba o yaklaştığımda. Ama diğeri bizim salak. Aha abi yine düşman gözüktü. Bunlar Rus. Ruslar bizden normal güçsüz ama çok adamları var abi. Atları kayır. Atlar buradan. Atlar buradan gelecek. Bak şunlar Tatarlar galiba. Tatar Türklerim benim be. Gençler vurun. Hayır gençler. Gençler hayır gençler. Acımayın lan. Heh. Ulan dedim bir an gidiyoruz hani. Abi aslında sırf yeniçerilerim yetiyormuş he. Harbiden yetiyormuş. Neyse. Burada bayağı azaldık abi. Buraya birlik göndereceğim.